Çok güzel kokuyor. Velespitli Seyyah'tan herkese merhabalar. Uzun zaman oldu bisiklet vlog yapmayalı. Ee, hava da güzel olunca dedim niye bir bisiklet vlog çekmeyelim. Hem böyle e, iki bin yirmi beş yılının ilk turunu da yapmayalım. Şaka bir yana bisiklete bindiğimiz zamanlar oldu. Ama her zaman bunları tabii ki kayıt etmiyoruz. Böyle ara ara şenlendiriyoruz kanalı. Hadi bakalım, hava güzel. Biz de bunu değerlendirelim. Trafikte mutlaka dikkat etmeniz gereken şey araçlar. Yani araçlar çok tehlikeli olabiliyor. Hatta şoförler çok tehlikeli olabiliyor. Biliyorsunuz ki trafikte bilinçlisinden tutun bilinçsiz birçok sürücü ya da acemi sürücü de var. Ve biz bisikletleri gördüğü zaman nasıl hareket edeceğini, ne yapması gerektiğini bilmeyenler de var. O yüzden mutlaka önceliğiniz kendi güvenliğiniz olsun. Ona göre sürüşünüzü planlayın ki başınıza kötü şeyler gelmesin. Son zamanlarda haberlerde maalesef çok üzüntülü şeyler görüyoruz, duyuyoruz. Birçok bisikletli arkadaşımız hayatını kaybediyor. Bu bilinçsiz sürücüler yüzünden. Sizin de başınıza böyle bir şey gelsin istemeyiz. Ne aileniz ister ne siz istersiniz. O yüzden e, özellikle araçların olduğu karayollarında çok çok dikkat edin arkadaşlar.
Artık ara yollara girdik. Buradan karşıda gördüğünüz dağ kısmına tırmanacağım. Ve diğer tarafa geçeceğim. Uzun bir yol bizi bekliyor. Manzarayı görüyorsunuz değil mi? O kadar güzel ki kuş cıvıltıları eşliğinde burayı sürmeyi seviyorum. Gökyüzünden zaten şahane görünüyor. Hemen etrafımızda göl var. Burası da Akyaprak Göleti diye geçiyor. Bizim sıklıkla geldiğimiz bir lokasyon. Sizlere de burayı göstermek güzel oldu. Yılana bakın, görüyor musunuz? Şuradan gidiyor. İçeri girdi. Yolculuğumun on beşinci kilometresine geldim ve yüz yirmi rakıma kadar çıktım. Şimdi biraz daha tırmanacağım ve dört yüz rakıma kadar çıkacağım. Keyifli gidiyor yolculuk. Böyle kuş cıvıltıları, kuş seslerini dinlemek yazın geldiğini hissettiriyor. Bu yıl kış hem geç geldi hem uzun sürdü en azından soğukları. Burada da yeni yeni bu da güzel sesleri duyuyoruz.
Turumun on altıncı kilometresine geldim ve en azından ilk tırmanış etabını tamamlamış oldum. Ne kadar yükseldiğimi sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Biraz zoom yapalım. Biraz daha yapalım. Şu bozuk yerlerden geldik. Alt kısımlarda böyle. Aa, oralardan geldik, geldik, geldik ve buraya ulaştık. Şimdi artık bisikletimle şuradaki yolu takip edeceğim. Ondan sonra tekrar tırmanışa başlayacağım. Arada bir kahve molası verirsem iyi olur. Onu da heyecanla bekliyor olacağız. Buraları biraz dar böyle. Ağaçlar sıklaştırmış yolu ama yine de gidilmiyor değil. Çok güzel değil mi ya? Abi dağ bisikletini böyle arazide süreceksin. İşte o zaman keyif almaya başlıyorsun. Şehirde dağ bisikleti sürünce hiç keyif değil, eziyet oluyor. En güzeli böyle. Artık inişe geçiyoruz. Burada dikkatli olmak lazım. Toprak hala kaygan. O yüzden şöyle frenle gidelim.
Evet. İniş bitti. Burada da arı kovanları varmış ya. İnşallah arıya marıya sokturmayız kendimizi durduk yere. Hızlıca geçelim. Çok susamışım. Su çok güzel. Çeşmeden suyumu tazeledim. Şimdi tekrar tırmanışa doğru ilerliyorum. Ee, rotamın ikinci en yüksek tırmanışı olacak. Ve ondan sonra bir kahve molası ve iniş şeklinde devam edecek. Bu rotanın ilk defa tur videosunu çekiyorum. Daha önceden hiç görmediğiniz bir yer. Ama ben birkaç kez e, geçmiştim. O yüzden nelerin az çok beni beklediğini biliyorum. Şimdi buradan bir sonraki köye dört kilometre yolumuz var. Bunun iki kilometresi tırmanış olacak.
Çok güzel kokuyor. Buradaki fincanlarımızı da Kapadokya'dan almıştık. O zaman çok güzel el yapımı yapıyorlardı. Biz de bu renge hasta olduk ve aldık. Çok keyifli içimi. Tur çok keyifli gidiyor. Güzel oldu. Yani hava böyle güneşliyken ve sıcaklar daha bastırmamışken bu turu yapmak oldukça keyifli oldu benim için de. Şimdi Serap hocam nerede? Yani eşim nerede diye soranlar olursa o başka işler peşinde. Kendi işleri vardı. Okulla ilgili işler. Onları hallediyor. Ben de evde durmak yerine biraz çıkayım dolaşayım dedim. Çikolata biraz erimiş ama olsun.
Köy yollarını bitirdim. Artık buradan ana yola bağlanıp eve doğru sürüşe geçeceğim. Güzel bir tur oldu. Keyifliydi. Sizleri de bu tura dahil ettiğim için mutluyum açıkçası. Siz de izlediğiniz için mutlusunuzdur umarım. Şuradan geçelim hemen. Evet. Viteslerimizi ayarlayalım. Buradan artık geçebiliriz. Bunu da kilitledik mi tamam. Uçak pilotu gibi olduk. Oraya basıyoruz, buraya basıyoruz vallahi be. Ey yavrum ey. Evet, turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız seviniriz. E bir de hype'ınızı alırız ya. O kadar emek ettik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.